Doğdum ben, iyi ki doğdum ben.
Hamza, sen doğmadın, ben doğdum.
Ne? Ay ben doğdum.
Sen yine ne yapıyorsun?
Hamburger yiyorum.
Hamza, biz şimdi seninle bu hamburgerleri yiyeceğiz ya.
Efendim? Evet.
Ama bunu sakın Eylül'e söyleme, tamam mı?
Tamam.
Aferin oğlum.
Eylül.
Hamza, hani söylemeyecektin?
Eylül yok.
Hani Eylül neredeymiş?
Eylül. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben.
Hamza, sen ne zaman doğdun ki?
Efendim anne? Anne ben daha şimdi doğdum ya.
Şimdi mi doğdun Hamza?
Evet.
Hamza, ben artık sana doğum günü yapmayacağım.
Neden ya?
Bebeğe yapacağım.
Anne bebek pastayı yemez ki.
Sana pasta alacağım. Bebeğe patates yapacağım.
Anne bebek nasıl patates yesin?
Sen eskiden bunlara inanıyordun. Şimdi inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
Aa.
Şaka.
Evet, iyi ki doğdun Hamza. İyi ki varsın. Bu arada sekiz yüz bin abone olduk. Az kaldı.
Anne ben şimdi içimden bir dilek tutacağım.
Hepinizi çok seviyoruz. Allah'ımıza dua ediyoruz.
Evet.
Görüşürüz.
Ben ama içimden bir dilek tutayım anne.
Mumları üfleyebilirsin. Tamam, dilek tut anneciğim.
Tuttum. Ha, çok güzeldi anne.
Alkış. Şimdi birazdan pastanın tadına bakacaksın.
Ne dile? Dile, dileğimi söyleyeyim mi?
Neydi Hamza dileğin?
İnşallah büyüyünce zengin olmak.
Aa, anneciğim senin gönlün zengin zaten.
<laughs>
Gönlün zengin ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Yardımlaşmak, paylaşmak demek.
Evet.
Hamza, senin haberin var mı?
Ne? Var.
Eylül bütün karları bitirmiş, sana hiç bırakmamış.
Ne? Ben geliyorum Eylül.
Nereye gidiyorsun Hamza?
Bak Eylül. Bak bak.
Eylül'ü çağır bakalım.
Eylül, yakalayacağız.
Hamzacığım, sana bir soru soracağım, hazır ol.
Ne? Aşırı oldum.
Bizi kim yarattı Hamza?
Allah.
Biz kime inanırız?
Mandat. Ostana.
Kitabımız,
Koran.
dinimiz,
Ne? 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 Anne?
dinimiz,
Deniz. Ne?
İslam.
İslam.
İslam'ın şartı kaçtır?
Ne? Beş. Dört. Eylül doğdum ben. Eylül doğdum ben.
Sen bu pastayı yeme, tamam mı? Sadece bak, ben sana izin verince yiyeceksin.
Birazcık mı yedin?
Evet.
Tadını beğendin mi?
Anne neden attın? Pasta benim, benim canım ne istiyor?
Hamza, ben şimdi içeriye gideceğim.
Ne? Tamam.
Ben gelene kadar bu pastaya dokunmuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir gösteriyorum. Bugün kimin doğum günü?
Annemin.
Bugün benim doğum günüm.
Evet.
Ama pastaya dokunmuyorsun, tamam mı? Ben gelene kadar.
Tamam.
Ben gelince birlikte doğum günümüzü kutlayacağız. Şunu şuraya koyuyorum.
Tamam. Koy.
Tamam. Hadi ben gidiyorum şimdi.
Tamam git. İşte başta dinlemem gerek. Annem bana bir şey diyer mi? Ben bilmiyorum. Aç oluyor mu? Tabii.
Hamza, ne yapıyorsun Hamza?
Ne? <laughs>
Ne yaptın Hamza?
Ben yemedim.
Yedin mi sen?
Evet.
Ama ben sana yeme demiştim.
Ama çevirdim.
Hamzacığım sen ne yapıyorsun?
Anne biz, ben şimdi simitimi temizleyeceğim suda.
Sen denize mi geldin?
Evet.
Hadi gir bakalım denize. Hadi gel denize girelim.
Ama ellerim.
Atla bakalım, git denize. Hadi bakalım, siz de Hamza gibi denize girebiliyor musunuz korkmadan?
Ama ellerimi yıkayacağım.
Hadi bakalım.
Nasıl
Gel ben sana yardım edeceğim. Evet. Hamza, denizde çok dalga var değil mi?
Evet.
Hadi git bakalım. Biraz daha ileriye doğru git. Hamza sen yüzebiliyor musun? Şişt, Hamzacığım bir bana bakar mısın? Denizde neler gördün?
Anne bir dakika çıkartın elimi.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Senin şortun büyük mü geldi sana? Arkadaşlar denizde çok dalga var. Şimdi Hamza denize doğru gidiyor. Hadi bakalım.
Ama ayağımda kum var. Biraz ayağımı temizleyeyim. Bir şey olmaz ya. Bunun yerine bir şey olmaz. Kurban olayım anam. Kötü anneler bunları yapmıyor. Sana kurban olsun kötü anneler.
Güzel anneler mi krep yapıyor?
Evet.
Afiyet olsun.
Güzel anne.
Tadı nasıl Hamza?
Krep. Ama çok güzel.
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
E Tamam. Baba. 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 Konuşacaksın. Konuşacaksın baba, konuşacaksın. Babacığım. Niye konuşmuyorsun? Konuşmuyorsun. Konuşmuyorsun ya.
Hamza Bey buyurun.
Az sonra.
Komşu komşu.
Uhu.
Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kedi.
Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Balta nerede?
Suya düştü.
Su nerede?
İnek içti.
İnek nerede?
Dağa çıktı.
Dağ nerede? Yandı bitti kül oldu.
Yandı bitti kil oldu.
Hamza, ben sana marketten bir tane dondurma al dedim.
Hı.
Diğerini kim sana verdi Hamza?
Evet. Onu da bir gittim ben arabaya sürdüm, ben de aldım.
Bir alana bir bedava mıydı?
Hı hı.
Ne dedin sen marketçi amcaya?
Bütün paramı verdim, aldım bunu yere beş.
Yarın ekmek paramız var mı peki?
Var.
Ne yiyeceğiz biz?
Bu. Bu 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 bu.
Tamam Hamza. Sen hamburger yedin, patates yedin. Sırada ne var?
Bakma.
Buraya bir baksana. Ama sakın Eylül'e söyleme, tamam mı?
Tamam. Eylül. Bundan istedim ya. Almıyoruz sana. Sen keşke alsın. Arkada anne.
Efendim Hamza?
Bak şimdi buna yumurtalardan dokunmadan iki yüz T L sen alacaksın.
Ama ben nasıl alacağım ki dokunmadan? Bir deneyeyim bakayım. Ama Hamza bunları yapıştırmışsın.
Anne yapıştırmadım.
Allah Allah. Ama dokunmadan nasıl yapacağım? Hamza yapıştırmışsın ama.
Bak göz, gözünü, gözünü kapat.
Yapıştırmışsın. Mızıkçılık yapıyorsun.
iki yüz T L benim.
Kandır.
Kandırdım. Nasıl yani?
Yine beni kandırdı.
Anne, kötü anneler sana hep kurban olsun.
Efendim?
Bana hep patates yapıyorsun.
Afiyet olsun Hamzam.
Afiyet olsun annem.